Ay hello bacılar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Burcu sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Sen de nasılsın Zeliha?
Ben de çok iyiyim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Monster Lab oynuyoruz. Umarım iyisinizdir bu arada. Neyse hadi gel geçelim. Sona girme. Gel.
Evet.
Evet.
Giriyoruz.
Evet. Burcu neredesin?
Asıl sen neredesin? Heh, buradasın sen.
Sen de buradasın.
Ben buradan baş.
Ben de buradan başlayacağım.
Ben buradan baş.
Ben burada başlayacağım.
Ben de buradan başlayacağım.
Üf bu kız buradan başlarım diye bana kızıyor ama mı ne? Bir de
Arkadaşlar ben çok sinir olurum böyle şeylere ya.
bir de bir de mak bir de makarna fest fanı bu arada.
Ben ismini söyleyeyim. Makarfes. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Aa, selamun aleyküm kardeş.
<laughs> Kardeş.
Arkadaşlar manifest grubunu sevmiyoruz, o yüzden biliyoruz, yoksa yanlış anlamayın. Bence gayet başarılı.
Yanlış anlayın. Arkadaşlar yanlış anlayın, manifesti sevmiyoruz.
Aa kanka, Makarfes fanı ölmüş.
Yes be.
I E A I E I E A.
Gülmeyelim de başımıza gelmesin kanka.
Kanka bir tane daha Zoktarlı birisi olması.
Vallahi mı lan?
Valla. Buradaydı, ışınlandı, yok oldu. Aha canavar geliyor.
Oğlum burası ben geldiğimde kapanıyor. Kanka bunu nasıl görmediniz Allah aşkına ya? Ortada duruyor şu an aldığım bu arada.
Kanka bir saniye ben
Kanka sen ne yapıyorsun?
ben üç tane şey ben üç tane ışınlanma alacağım. Evet artık benim üç koşma şeyim, üç tane de ışınlanma şeyim var.
Bu arada kanka bu tur bence onları kullanma. Ee, ölersek ölelim. Bir sonraki tur kullanalım. O zaman pet çıkarırız ki petimiz büyüsün. Bu arada ben sürekli aynı yerde gezip mi duruyorum bana?
Olur, okey.
Aa! Ah, hayır öldüm.
Bana yolu tarif etme vakti.
Evet, tarif edeyim hemen. Kanka sen... Kanka şey canavarın, canavarın yeri var ya, canavarın yerinin önünde bir tane duvar var. Canavarın yerinin önünde bir tane duvar var. O Aa, kanka arkanda hemen koş git oradan, hemen git.
Tamam. Burası mı?
Tam arkanda, tam arkanda. Kanka koş.
Aa, gördüm.
Kanka ya yeni mi görüyorsun ya? Ben sana dedim arkanda diye, mal mısın ya?
Kanka ben ben ışınlanma hakkımı kullandım. Hem ışınlanma hakkım gitti hem de oyundan attı bu haksızlık.
Kanka o zaman kullanma dedim ben sana ya. Ölersen öl dedim zaten. Kullanma. Tam ölecekken kullan tam ölecekken kullanırsan tabii ki de gider.
Tamam hadi gel.
Neyse hadi çık. Bak be, yine Burcu beni sinirlendirdi. Bak bir videoda sinirlendirmese yemin ederim tebrik edeceğim. Videonun videodan önce de zaten çok sinirlendiriyor beni. Gıcık oluyorum.
Evet.
Neyse bir tane pet seçelim, o büyüsün.
Ne seçeyim ki?
Dostum Leopardo.
Ha.
Evet arkadaşlar şimdi ee, çıktık biz. Çünkü ölmüştük yani. Ee, hadi gidelim. Çok da.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Senin bana ver, verdiğin altın jelibon şey beşinci seviye miydi? Birinci seviye miydi? Ben bunu görmedim.
Beşinci.
He tamam. O zaman iki tane joker lazım ya.
Bende iki tane joker var.
Verirsen sana Vengeful'u veririm.
Bende Watchful var, ağla izlik.
Jelibon şeyini geri veririm.
Vermeyeceğim.
Ee, binek uyku ayıcığımı veririm.
Binek uyku ayıcın yok ki.
Var.
Tamam o zaman istediğin petleri verirsin.
Yok tamam ya. Oğlum iki tane joker alacağız. Sanki altı tane pump
Kanka. Kanka bir şey diyeceğim. Eğer bana kan- kanka bir gün bana eğer tam e, yirmi tane şey Joker sadık dost verirsen sana sana ne veririm biliyor musun?
Ne?
Bir tane sırlar ayıcığı, bir tane de yeşil olanını veririm jelibon ayıcığının. Bu arada binek.
Sırları iyice bilek mi?
Hı hı.
Üf ya.
Bir de şey, yeşil olan da binek yaparım. Sana veririm. yirmi tane vermen lazım ama Joker. Ya da otuz bilmiyorum.
Kanka bu Blackpink'in jump dansına benziyor.
Ney?
Bu senin yaptığın dans.
Kanka bu beat'i, bu siteyi gitsin bu arada.
Bum bum çık çık bum.
Kanka söyleme müzik ya.
Arkadaşlar yanlış anlamayın.
Kaç kere diyeceğim müzik çalma diye ya. Ya beynin basmıyor mu? Gerizekalı mısın?
Ya haritada bulamıyorum.
Sakince dedim. Sana sakince diyorum ki müzik çalma. Sen inadına yapıyorsun. Nazikçe söylememek gerekiyor o zaman yani sana.
Üf ya şey haritaları da görsem yeri söyleyeceğim de. Oğlum haritalar.
Lan sen öldün mü?
O sen o bu. Üf ya.
Buradaki şeyi nasıl görmemişler bilmiyorum yani. İki tane kaldı.
Kanka şu an yerini görmem lazım.
Heh.
Büyük ihtimalle.
Canavarların falan yakınında mıyım söylesene.
Yok. Şu an canavar en kenar haritada. En sağ kenarda.
En kenar harita nerede? En kenar harita nerede peki?
Yani en kenar hani kare var ya, karenin kenarı onun gibi düşün, köşesi.
Ka- karenin kenarı diye bir şey mi var? Ay kız ben haritayı kaybettim.
Sen matematik bildiğinden emin misin kanka?
Ay! Kanka ben zaten matematik biliyorum demedim ki.
Arkadaşlar bir tane YouTuber var. Şey böyle matematik şey var ya, çokomatik kakolar falan diyor ya.
O ne oğlum, ben bile bilmiyorum onu. Şeyler izleyenler nasıl bilsin?
Çikolata eriyene kadar ders çalışıyorum. Bilmiyor mu buz eriyene kadar, dondurma eriyene kadar falan.
He biliyorum. Oğlum onları biliyorum da niye öyle söylüyorum peki? Oğlum nerede lan?
Çünkü o öyle bir videosu var.
Ha burada.
Ve matematik kanka
Oğlum bu nerede nerede ya bu?
görünmüyor. Kanka ışınlanmam vardı mı?
Var.
Kaç tane?
İki. Oğlum ben etrafta dolanıyorum iki saattir ya.
Kanka ben de görüyorum. Bence bu oyunda hile falan var.
Kanka burası nerede bu arada?
Dur, kaç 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 kaç.
Aa, ben onu görmedim.
Hadi gel çıkıyoruz.
Oğlum ya. Neredeymiş o, bunu bir bulmak istiyorum.
Evet. Bu ikinci turumuz. Kaç tur oynayalım Zeliha? Son kaç tur?
Ha, bilmiyorum, iki tur daha oynarız.
Olur.
Kız baga girdi ya. Ekran beyaz oldu. Ne oluyor? Cennete gittim. Heh, tamam. İki elmas verdi canım benim ya. Oğlum admin ne kadar cimri ya.
Kanka bir, ne oldu biliyor musun? Hani sen Z kutu gibi bir şey var ya güncelleme geldiğinde. Orada yüz elli elmas vardı ya, artık yetmiş beş elmas var. iki yüz elmas veriyordu, artık yetmiş beş var.
Neyse kutusu.
Baş, hani çarkın yanında bir tane kutu var ya. Yeni güncellemede geliyor.
He.
Hep. Onda hep yüz elli elmas falan şey yapıyordu ya, yüzde bir.
He.
Kanka artık o yetmiş beş, en yüksek yetmiş beş.
Kanka bir tane mal var on sekizinci seviye, bir de dördüncü seviye var.
Admin'i al.
Ben alayım ben alayım, bana bakıyor böyle. Ben alınca gelen ona pişmanlık hissi. Hadi ben alayım ben alayım ben alayım ben alayım. Ben aldım. Ben ya ben aldım. <laughs> Veletler ağlayın. <laughs>
Telefonum dolmasaydı ben alacaktım da.
Ben aldım, ağlayın ezikler.
Arkadaşlar herkes böyle. Mesela bir öğretmen kalem istediğini tüm herkes koşuyor veriyor. Ne kazanıyorlar? Çok merak ediyorum.
Ne?
Hani böyle öğretmen tükenmez kalemi veya tahta kalem istiyor ya.
Bana ne? Lan ben ben yine aynı şeyi yaşadım lan. Kanka bak, kanka bak, ışınlanma gücümü kullandım sonra beni öldürdü. Ya oyunda bug var. Oyunda bug var. Aa! Kanka, kanka, kanka burayı sansürlerim tamam mı? Kanka.
Nereyi?
Kanka çok pis bir şeyler söyleyeceğim. Burayı sansürlerim tamam mı?
Kanka söyler, neyse söyle hadi.
Kanka bak. Ben Ha ben ışınlanıyorum bak. Ben ışınlanıyorum, beni öldürdü ya ışınlanırken.
Çok ağır. Bir şey değil mi? Bu oyun çok kötü arkadaşlar. Bir daha P K X'de oynamayın.
Evet arkadaşlar, sakın P K X'de oynarsanız admin sizi yiyecekmiş. Sonra sizi çıkacakmış bu arada. Yediğine bakmayın. Yediğine güzel bir şey diyenler, e, bu güzel falan diyenler sıçarken de görürsünüz.
Kanka çıkacağım artık oyundan.
He doğru lan. <laughs>
Sinirden oyundan çıkmadı gariban çocuk.
Gariban çocuk derken ne demek oluyor bu?
<laughs>
Sensin gariban lan.
Sen garibansın.
Kanka sensin gariban. İstiyorsan sana gariban olduğunu şey yapabilirim yani. Anlatabilirim.
O sırada babam. O sırada babamın sana dediği şey. Lan deme lan.
Lan ne? <laughs> Lan deme lan. Lan seviye mi atladım? Yok atlamamışım. La, la yürüyemiyorum. Heh.
Hadi girek artık.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Feriha'yla bir oyun oynadık ve paten
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. <laughs> Burcu'nun konuşmaması için arkadaşlar deyip durmam peki.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
<laughs> Ve Burcu'nun hiçbir şekilde durmaması. Ben kapacağım.
Ben sonradan duydum. Ben san. Ben alacağım bu sefer.
Hayır ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Ben alacağım, ben aldım, ben aldım. Ha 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 veletler. <laughs> Ağlayın veletler. Bir de en son geldim ben bu arada.
Onu nasıl yapıyorsun?
Benim internetim bayağı iyi. Sizin internetiniz çok kötü ondan. beş G'ye hazırlık.
<laughs>
<laughs> beş G. Kanka beş G ne bu? Kanka bu arada beş...
Kanka ışınlanayım mı?
<laughs> Ne?
Kanka ışınlandım, yine alacağım çünkü.
Neyi?
Işınlanmayı.
Kanka niye ışınlanıp ışınlanma alıyorsun?
Işınlanıp ışın.
<laughs> Kanka ben senin...
Kanka iki tane kalması ve bu iki, bu ikisinin arada olması.
Kanka. Kanka ben senin matematiğine tüküreyim ya.
Buldun mu? Ben de buldum. Işınlan kanka, ışınlan.
Niye niye?
Kanka sen de mi buldun? Ben de buldum.
Ee?
Sanırım hayır. Kanka sen kitap buldun mu?
Ne?
Sen kitap mı buldun?
Bu kitap değil ki oğlum. Bu şey harita.
Kanka kazandık. Ben de bir tane buldum.
Hele hele hele. Selam, ben sizi kurtardım. Ben olmasaydım yaşamıyordunuz lan. Veletler sizi. Bana bak. Bana bak, kamera bir.
Kaç son bir tur daha oynayalım.
Kamera çekiyor mu? Kamera çekiyor mu?
<laughs>
<laughs>
O sırada ayağımı yıkayamam. Arkadaşlar bunların, bu kızın beden hocası üç hata yapmış diye hoca seksen vermiş. Ben üç hata yaptım, hoca bana doksan yedi verdi.
seksen. Hayır oğlum. Hayır oğlum, öyle değil. Bir de yanlış söyle ben. Arkadaşlar ben bir hata yaptım. Bak bacağımı. Bak bacağım bak şöyle bak bacak insan bak böyle açık ya bacağım benim. İşte hoca bak böyle açık ya işte bacağım benim. Böyle açık ya işte böyle böyle kapattım diye kendisi dedi.
Anladık.
Bak hoca dedi ki bacaklarınızı kapatmanız lazım çocuklar. Kendisi dedi bu arada, hiç kimseden bakmıyordum ben. Sonra ben de kapattım hoca dedi diye. Hoca dedi ki kendinizi dinleyecektiniz çocuklar. Sizden on puan kırıyorum. Size doksan verdim canım benim. Ay şimdi doksan aldınız. Bir de beş puan verecekmiş, doksan beş aldım. Allah razı olmasın. Gerizekalı hoca. Hadi gel.
<laughs> Bak bizde şöyle oldu, herkes rahat hazır ol karıştırıyordu. Ben böyle
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bak bu kızın hocası. Bak bu kızın hocası yedi hata yapmış diye yedi puan kırmış sadece teker teker. doksan yedi almış.
hayır üç hata yaptım, üç puan kırdı.
Tam doksan üç almış. İşte.
Ne doksan üçü kanka?
<laughs>
<laughs> Senin matematiği.
Lan oğlum doksan üç aldın ya. İşte doksan üç almış, tamam mı?
Ne doksan üçü kanka?
Lan doksan üç, doksan üç.
Kanka bak üç hata yaptım, hoca üç puan kırdı. Yüzden üç çıkar doksan yedi. Senin matematik.
Oğlum yüzden üç kalınca kalınca bana yani geliyor. Ya dur bir şey anlat.
Yüz, yok yüzden üç çıkarınca doksan üç kalıyor.
Dur bir şey. Dur bir şey anlatıyorum ya. Bak işte bu çocuk işte şey üç hata yapmış diye bu çocuk doksan yedi almış.
Oğlum bu çocuk üç puan şey yapmış. doksan yedi almış. Ben bir hata yaptım. Oğlum doksan beş aldım.
doksan mı doksan beş mi?
doksan beş. Kanka kovalıyor lan beni.
Seni mi kovalıyor? Vay böyle.
<laughs>
Seni mi kovalıyor Berat dedik sal dedik. <laughs> Sonra bizim.
Kanka ben yanlışlıkla senin arkandan gittim. <laughs> Sonra seni yakalayan kişi gitti. Sonra onun arkasından bir tane daha öcü geldi. O da beni yedi. Senin paraşütünü gördü.
Arkadaşlar böyle oldu. De ki aa biri beni kovalıyordu.
<laughs>
Kanka aa biri beni kovalıyordu.
Aa, biri beni kovalıyor.
Seni mi kovalıyor Berat?
Hayır, ondan bahsetmiyorum. Ondan bahsetmiyorum. Bakın arkadaşlar, dedim ki biri beni kovalıyor. O da beni mi kovalıyor? Sonra dedi ki ya ne dediğini anlamadım bu arada. Sonra dedi ki sonra işte ben de ona güldüm falan. Sonra bir yandan o, e, onu yakalayan canavar işte gitti. Bir de onun paraşüt beni paraşüt <laughs> işte onun haritası yerdeydi. Elif'in elindeki harita da yerdeydi. İşte sonra da lan dur işte haritası da yerdeydi.
Yerde.
Sonra onun arkası ben işte gülüyorum falan. Sonra o canavarın arkasından gelen canavar da beni yedi. Ben de Elif, ay Elif diyorum Burcu'nun, ben de paşortmenini gördüm.
<laughs>
<laughs>
Eşofmanımı mı?
Paşortmen. Hadi çıkak.
Hiçbir şey almadım. Hadi kanka çık. Arkadaşlar bakın bu rahat.
Kanka bence kanka bence son kez daha oynayalım.
O sırada bu gidişimiz. Son kez daha, son kez daha, son kez daha, son kez daha, son kez Kanka sana gönderdiğim shorts'u gördün mü?
<laughs> Şortu gördüm. Kanka biz de onu yapıyoruz. Yani aa aynı anda dedik.
Aa, aynı anda dedik. Yani sen benim taklidimi mi yapıyorsun?
Yani aa dediğimi mi yapıyorsun?
Hayır.
Hayır. Sen yapıyorsun.
Sen yapıyorsun.
<laughs>
Sana alkış yok. Hadi finger.
Ben <laughs> Neden snap demedin?
Niye snap demedin? Sen dersin diye bekledim.
Dersin diye bekledim.
Öf ya ben gidiyorum.
<laughs>
Bunu bile aynı anda dedik. Ya demeyi unuttum ya.
Hayır, hayır öyle değil, öyle değil. Elif, Elif Fatma Kılıç Aslan, Türkan Ceylan.
Aa onu unuttum.
<laughs> Hadi gel, hadi gel. Son kez sola gel. La gel. La gel. La gel.
Lan gel.
Hünkâr, tamam ama sessiz ol.
He? Tamam baba. Tamam baba git.
Kanka ben de yanlışlıkla mağazaya girmiştim.
Gebertirim seni.
beş saat mağazadan çıkamıyordum.
Ne anlamadım?
Kanka ben de mağazaya girmişim yanlışlıkla beş saat mağazadan çıkamadım.
<laughs> Kanka.
Kim ortada var mı?
Ne böyle? Hadi böyle. Ne diyorum oğlum yani? Kanka ben ortadan gideceğim.
Ne diyor oğlum ben bunu almam diyor.
Ne?
Ne diyor oğlum ben bunu almam diyor.
Ne diyorsun oğlum? <laughs>
<laughs>
Oğlum biz niye gülüyoruz lan?
O,
He. He.
o gülüşümüz çok iyiydi bu arada.
Hangi gülüşümüz?
<laughs>
Kanka ne diyor oğlum?
Ya gülüşümüz. O ölüşümüz.
Lebeley? Lebeley. Burada yeni dil ürettim arkadaşlar. Lebeley, lubuley, lebeley, şibeley, şubeley.
Hebele hübele tübele şübele mübele.
Sence onu mu kastettin pardon? Ha?
Aşkım çok pardon.
Arkadaşlar, arkadaşlar ya bak şarkı söyleme dedim ben sana.
Don don don.
Bak beynim basmıyor mu bu arada? Beynim basmıyor mu yoksa senin beynine bir tane yumruk atıp senin beynini düzlemek mi lazım?
Tam şimdi bastı.
<laughs> Ama ben söyleyebilirim. Sen söyleyemezsin. Çünkü sen reklam yapıyorsun. Ben yapmıyorum. Oğlum ben de sürekli aynı yerde mi dolaşıyorum? Bana mı öyle geliyor?
Aa, nerede doluş?
Lan!
Aa kazandık.
Aa, nasıl yaptık lan onu?
Kanka hadi benim petim beşinci seviye olana kadar, benim petim beşinci seviye olmasına beş tur var ama. Kanka video kaç dakika olmuş ona göre yapak bence.
Ne diyorsun oğlum? Neyi?
Video kaç dakika olmuş ona göre şey yapalım.
Tamam sus da bakayım videonun süresine.
Ee,
Kanka çıkamıyorum lan. Ne yapacağız? Ne söyle onu söyle.
Monster Lab.
He doğru. Ha, part iki yaparız arkadaşlar olmasa. Arkadaşlar e, şey burada bitiriyoruz ama bitirmiyoruz. Yani eğer videonun süresi çok olmuş olmuşsa burada bitiriyoruz.
Kaç yedi?
Görüşürüz. Part ikide görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar e, eğer video süresi çok ol, yani çok olmamışsa şimdi bir Monster Lab'de oynayacağız. Yani part iki olmadan oynayacağız. Ama e, çok olmuşsa part iki yaparak oynayacağız. O yüzden bunu dedim. Şimdi ben bir video süresine bakıp geliyorum. Burcu konuşma. E, gel. E, arkadaşlar videoyu bitireceğiz. E, arkadaşlar. Ay, ne diyorum oğlum ya, neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.